Fark etmek, hissetmek ve görmek üzerine. Hayat fark etmekle başlar. Binlerce insan arasından bir insanı, yüzlerce sayfa arasından bir cümleyi, dinlediğin şarkıdan bir melodiyi, fark ettiğin şey senin kalbinin bakışını gösterir. Bu görüşün de senin dünyanda bir adı, bir anlamı olur. Mecnun onlarca insan arasından Leyla'yı fark eder. Leyla'nın adı onun için aşka bürünür. Sezai Karakoç beklemeye şair hassasiyetiyle yaklaşır ve bu bakışı Mona Rosa başlıklı şiirinde mısralara dönüşür. Yağmurdan sonra büyürmüş başak, meyveler sabırla olgunlaşırmış. Nuri Bilge Ceylan, bir elmanın ağaçtan düşüp yuvarlanarak ırmağın suyunda süzüldüğü anı bir zamanlar Anadolu'da filminde gösterir. Vincent van Gogh, senatoryumdaki odasının penceresinden görünen manzarayı resmeder. Bu manzaraya pek çok kişi bakar ama Van Gogh'un resmettiğini gören sadece ressam olur. Şimdi şöyle bir bak etrafına. Sen neyi fark ediyorsun? Hayatın koşturmacası arasında bir gülün açışını, bir kuşun ağacın dalına konmasını, için sıkıldığında göğe doğru kalkan başını, yağmurun ilk damlasının saçlarına düştüğündeki tavrını, otobüs şoförünün ellerindeki çatlakları, komşu çocuğunun ayakkabılarındaki çamurları, onlarca şey arasından neleri görüyor gözlerin? Güzellikleri seçebiliyor musun? Yoksa sıkıntılar, eksiklikler mi çarpıyor gözlerine? O gördüğün şeye çok iyi bak, olur mu? Çünkü gördüğün her ne ise o sensin, o senin kalbin.